Bakımlarda yapılan en büyük hata cihazınızda elektrik olması arkadaşlar. Bataryayı sökmeden, aynı zamanda BIOS pilini de sökmeden işlem yapılmaz. Yapılan diğer bir hata arkadaşlar, bu kadar çok termal macun sürülmez. Bizden önceki ustanın sürdüğü, görüyor musunuz? Etrafı çok taşmış. Çok macun olunca çok soğutacak diye bir durum yok. Diğer bir etken arkadaşlar, fazla sürmeyeceğiz demiştik. Şu an sadece yaptığımı görüyorsunuz değil mi? Dokunduruyorum. Bu kadar. Ekstradan sürmenize gerek yok. Hatta şöyle yaklaştırayım biraz. Gördünüz mü? O zaten bastığı anda şurası dümdüz olacak.